Ya çok nazlısın sen. Beatbox yapacaksın alt üstü. Yüzünü aç, görmek istiyorum. <laughs> Bir dakika, ışığı ayarlayamadım. Şöyle gelirsem daha iyi.
Böyle iyi mi?
Aa, da söndürdün. Ah so, tamam.
İyi mi böyle?
İyi.
Oder so?
Ya böyle daha güzel. Daha iyi görünüyorsun ha. Hey, iyi iyi. <laughs> Adam Sandler. Adam Sandler.
War, war, war.
Adam Sandler mıydı o?
Adam Sandler? Nee.
Adam Sandler'e benziyorsun. Doch. Gençliğine benziyorsun. Tamam, güzel. <laughs> Düt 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 düt. Ee, şimdi iki tane beatbox yapacaksın.
Ama nicht lange, ne?
Ama biraz yap yani. Çok uzun olmasa da biraz yap. Bir tanesi kadınlı olan, onu sona bek sona saklayalım. Ja, das dann am Ende.
Mhm.
Önce normal klasik bir beatbox lütfen.
<laughs> Yapamıyorum.
Acun abi Almanya'dan geldim beatbox yapıyor.
Acun abi kim oluyor ya? Onu ben anlamadım ha. Come on.
Come on.
Come on.
Come on. Mach mal die Fernseh zu. Mach mal die Fernseh zu. Ya televizyonu kapat. Konsantre olamıyor ki.
Na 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 na. Na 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 na.
Diren.
Arizona Eistee schmeckt am besten. Mm.
Reklamlar. Sponsor oldu Arizona bize.
<clears throat> Tamam, başlıyorum şimdi ya.
Tamam, umarım. Ya lass das doch mal.
Ja, Schatz. Ja, Schatz. Ja, hallo. Ja, ja, wir sind zu Hause. Wir machen gerade Video für Beatbox. Ja. Die Filiz Abla versucht die ganze Zeit schon seit zehn Minuten und ich mache einfach nicht. <laughs> Ist gut, ne? Wollte gerade anfangen, hast du angerufen. <laughs> Ja, was ist los?
Evet.
Mit einer Frau. Şu kadınla. Kadınla. <laughs> Bravo. Alkış, Applaus. Geldiğimizden bu yana bir türlü yağmuru dinmek bilmeyen Solingen'den hepinize merhaba. Ee, bugün bayağı uzunca bir gün olacak. O sebeple bir vloga başlamak istedim. Çünkü enteresan olabilecek, e, şeyler paylaşacağım. Ee, bugün burada son günümüz. Bu gece saat yirmi iki gibi, e, tren ile, yine hızlı tren ile Karaorman bölgesi geriye döneceğiz. Ama onun öncesinde mutlaka yapmak istediğim, buraya hemen böyle yarım saat kadar uzaklıkta Wuppertal diye bir şehir var. Orada Schwebebahn var. Ee, bunu göstermeden mutlaka anlayamayacaksınız ama enteresan gelebileceğini düşündüm size. Yani bir tren düşünün ama havadan, raylardan gidiyor, öyle söyleyeyim. İşte biz, ben çocukken annemle, e, sık sık giderdik, çok da uzak olmadığı için o Schwebebahn'a mutlaka binerdik. E, buraya kadar gelmişken ona binmeden gitmeyeyim istedim. Daha sonra oradan da Wuppertal'dan da Düsseldorf'a geçeceğiz. Orada amcamla bir kahve içeceğiz. Daha sonra da, e, eve doğru yola çıkacağız. Ee, başka ne vardı? Evet, dün hiç kamerayı elime alamadım ama biliyorsunuz Rita birçok sipariş vermişti Peta'ya. Onun için ekstra alışverişe gittik. Yine şakır şakır yağmur yağıyordu. Ve muazzam bir alışveriş kendisi yaptı. Ben de biraz alışveriş yaptım. Ama, e, bıçak falan aldım. Buraya gelince tabii ki ne alınır? Bıçak alınır, cımbız alınır, makas alınır falan. Ama onları bir ara ben size bir başka vlogumda göstereceğim. Çünkü onları bir güzel paket yaptılar, koydular. Ama daha sonra ben tekrar size gösterdikten sonra tekrar paket yapabilirim. Ee, burada zamanım kısıtlı. Şimdi yola çıkalım bakalım. Güzel kızım, Layla Minam, seni çok özleyeceğim meleğim. Hoşça kal kuzum, Allah'a emanet ol, oldu mu?
Hallo.
Alo, ayrılıyor muyuz? Gidiyoruz.
Evet.
Çok mu sevindi?
Ben mi? Yo.
Üzüldün mü?
Evet.
Ay canım. <laughs> Bebeğim, ben de özleyeceğim seni ama geliyorsunuz ya Antalya'ya uğrayın, tamam?
Evet, tamam.
Bekliyoruz. Yağmuru çok seviyorum diyorum ya her zaman ama bu defa işte Solingen'de biraz bizim işimiz zorlaştırdı. Burası hem çok soğuk hem de hiç durmadan biliyorsunuz yağmur yağdı. Ee, Diren az önce bizi burada bıraktı. Martina'yla ve Layla'yla vedalaştık. Bu arada Martina'nın doğum günüydü. Doğum gününü kutladık. Daha sonra işte bizi buraya e, otobüs durağına bıraktılar. Az sonra Wuppertal'dan da Osman ve kız arkadaşı Agnes'le buluşacağız. Bu arada Agnes kendisi Macar, biraz Türkçe biliyor. Ee, Martina da zaten biliyorsunuz kendisi Alman. Bu arada şeyiz biz aile olarak. İnanamazsınız yani o kadar farklı gelinlerimiz ve damatlarımız var ki farklı e, milletlerden. Ama önemli olan ne? İnsan olmak, değil mi? Aa, otobüsüm geliyor. Bakın burada Almanya'da rahatlıkla köpeklerle istediğiniz otobüse, istediğiniz trene rahatlıkla binebiliyorsunuz. Görüyor musunuz? Mili var şu anda yanımda. Bu kızımdan ayrılmak bana çok zor gelecek. Üç durak sonra Osman ve Agi bize sürpriz yaptı ve onlar da otobüse bindi. Artık beraber gidiyoruz. Değil mi Mili? Hı? Şu anda Schwebebahn'dayız. Buraya binerken çekemedim çünkü elimde Mili vardı. Onu taşıyordum. Şimdi döndüreceğim kamerayı, göstereceğim. Yani şu anda e, havadan gidiyoruz. Ulaşım havadan. <laughs> Havadan giden bir otobüs düşünün aynı o şekilde. Durun döndüreyim kamerayı. Bakın karşıdan bir tane daha Schwebebahn geliyor. Görüyor musunuz? Hemen yana doğru döneceğim daha rahat görmeniz için. Bakın. Alttan otobüs geçiyor. Ve burası da durak.
Yağmur hala dinmedi. Şehrin içini biraz gezdik. Şimdi de şurada tren garı var. Oraya gideceğiz. Hep beraber işte Agi, Osman, ben, Peter, Ceren. Düsseldorf'a gidip bakın Schwebebahn geçiyor gene. Garın içi de böyle. Burası yeni yapılmış. Geçen sene bitmiş. Bayağı geniş, bayağı büyük. Zaten Wuppertal Solingen'den biraz daha büyük. Ama tabii Düsseldorf daha daha büyük. Düsseldorf büyük şehir. Şu anda Düsseldorf tren garındayız. Ama buraya ne yazık ki trenle gelmedik, gelemedik. Çünkü yolda çalışmalar varmış. İşte hep beraber oturduk. Nordsee var, bir balıkçı, orada balık yedik, karnımızı doyurduk. Az sonra da amcamın yanına gidiyoruz. Kahvemizi muhtemelen orada içeceğiz. Bakalım. Ya yıllar sonra Düsseldorf'tayım. Çok özlemişim buraları ama çok soğuk ya. Yüzüm uyuşup gidiyor. Neredesin? Neredesin? Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. <laughs> Koş, koş, koş Meli, koş, koş, koş. <laughs> Da darf man nicht rein, da darf man nicht rein. Komm, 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 komm. Buraya girmek yasak. <laughs> Ay. Ay en azından var ya yağmur dindi. Yağmur resmen bizim hayatımızı felç etti. Bayağı bir zorluk çektik. Nein, sie kommt nicht. <laughs> Meli gitme, Meli gitme. Komm, komm, komm Meli, komm. Komm, komm, komm. Lauf, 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 lauf. Ya? Aa, okey. Yanlış yola geldik Meli. Gel. Kısaltalım zincirini. Araba geliyor. Gel. Gel. Ha. Bakın Agi. <laughs> Ey, langsam. Hey. Nasıl çekti beni gördün mü? <laughs> Seni görünce beni nasıl çekti?
Geçti.
Aynen. <laughs> Az önce söylemiş miydim bilmiyorum ama amcam Düsseldorf'ta e, oturuyor. Gerçekten yüzüm uyuştu biliyor musunuz? Konuşamıyorum soğuktan. Şimdi bu Meli e, Diren'in köpeği. Ama biz daha önce de söylemiştim galiba, orada olduğumuz için Osman götürmüştü onu. Misafir etti. Şimdi bu Meli ve amcamın iki köpeği hiç anlaşamıyorlar. Nefret ediyorlar birbirlerinden, yok böyle bir şey. Sanırım bu onları kıskanıyor. Bakalım şimdi ilk görüştüklerinde ne yapacaklar?
Bakın bu amcamın köpeği Ronya, onun oğlu Paşa. Yalnız böyle küçük gibi gözüküyorlar ama şu benim belime kadar geliyor. Bir ara bu Ronya Osman'ı ısırmış bu arada.
Çok beter saldırdı.
Çok beter saldırmış, hala ayağında izi var. Bakın ne yaptı.
Ya ya.
Mis gibi makarna içinde yok yok neler var? Sarımsak, soğan, ondan sonra mantar, domates, biber, başka sevgisi.
Herhalde.
Amca yemeği bu ya.
<laughs>
<laughs> Canım amcamın ellerinden yemek yiyeceğiz bugün. Bir de pizza yapmış.
Bak şimdi bakayım hele. Burnu nasıl? Oo, daha iyi.
Oo, oo. Hey, bu tunfiş mi?
Hı hı.
Ha, ton balıklı ve şey var gene, mantar.
Mantar, mantar var.
Biraz daha mı durması gerekiyor?
Hı hı.
Of, leka leka leka.
<laughs>
Baba yarısı. Babamın yarısı.
Ya değil mi?
<laughs> Amcam.
Yüzde yüz baban da ağladı az önce.
Nasıl babam aradı?
Ağladı.
Ağladı biliyorum. Annem göstermedi onu.
Göstermedi kendisine.
Aynen.
Geri çekti.
Aynen. Şey yaptık, e, WhatsApp'ta görüntülü arama yaptık Türkiye ile. Annemlerle konuştuk. Tabii hep beraber bizi bir arada görünce hem babam çok ağladı hem ben ağladım. Beni de ağlattılar.
Herhalde.
Annem de ağladı. Güzeldi yani.
E beni saymadın ya. Ben de ağladım ya.
Evet, sen de ağladın. Amcam da ağladı. Hani güzeldi derken ağlamamız güzel değildi ama ailemizin böyle hep bir arada WhatsApp'tan da olsa görüşüyor olması güzeldi.
İçten bir aile olmamız olmamızdan dolayı ağladık hepimiz de. Ne yapalım?
Aynen ağladık. Ben zaten çok sulu gözüm. Hiç belli etmem ama çok aşırı duygusalım ben normalde.
Ben de Atilla'yı çok ağlıyorum ben.
Ya fark ediyorum hep paylaşımlarından. Ya. Şuradan bir tane kola alacağım. Bakın bir yetmişmiş. Ee, on dört numara. Şimdi on dördü seçelim. Ve kolayı aldı. Ve attı. Hop. Bu kadar.
Zor. Geleyim.
Tekrar merhaba. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü birçok kimse şu anda trende uyuyor.
Bizim de yolculuğumuz başladı. Şu anda saat bir buçuk. Şapkayı başımdan çıkarmadım çünkü az sonra bunu indireceğim yüzüme ki kimse beni rahatsız etmesin. Burada ışıkları hiçbir şekilde kapatmıyorlar. O yüzden çok rahatsız oluyorum uyurken. Zaten çok da rahat olmuyor uyumak ama neyse. Şimdi dokuz saatlik yolculuğumuz başladı. Ben de burada videomu sonlandırayım dedim. Umarım keyif alarak izlersiniz bu videoyu. Ee, evet. Hepiniz kendinize iyi bakın. Lütfen bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.